Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şu anda günlerden pazar günü. Tabii ne oldu? Kurbana az kaldı arkadaşlar. Artık son hazırlıklarınızı yapın. Bak burada güzel bir kardeşimiz var. Bize indirimli de verecek. Buraya gelenlere indirimli de sayacak. Mesela kardeşim normal normal fiyat şimdi dışarıdan alındığı zaman bu fiyat, bu hayvanın fiyatı nedir?
Bu hayvan fiyatı abi çok uygundur. Çok güzel bir eti var, tazedir.
Evet.
Domatesden önce pişmese telefon numaram oradadır, arayabilirsiniz.
Numaranı söyle.
Şikayetçi olsanız zaten direkt numarayı arayabilirsiniz.
Sen numaranı söyle.
Numarayı da veriyorum size.
Evet.
sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz altı on beş doksan beş.
Adı nedir? Anlasın.
Adım İbrahim'dir.
Ha, İbrahim'le uğraştı.
Kurbanınızı aldıktan sonra bir şikayetiniz, şikayetiniz olduğu zaman zaten numaradan beni ar- arayıp söylersiniz bana.
Bunları neyle beslediniz?
Bunları zaten sabah, öğlen, akşam yemlerini veriyoruz. Suları zaten vardır. Yemlikler şu an oradadır. Sabah yemle arpa, feni yem onları veriyoruz abi. Güzelce besliyoruz onları. Yerlerini temizliyoruz zaten abi.
Tertemiz.
Evet abi.
Fiyatı neydi bunun?
Fiyatları da zaten sekiz yüz dokuz yüz bir arası değişiyor burada da.
Mesela ben sana desem ki sen bunu sekiz yüze dokuz yüze veriyor. Diyeceğim ki bizim müşterilerimiz gelecek. Sen bunu ona yedi yüze ver.
Ya abi şimdi e, müşteriye göre tabii insan davranır.
Ha mesele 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 siz de kazanın o da.
Biz istiyoruz zaten müşteri kazanmak için. Pazarlık payı var, illaki vardır yani pazarlık sünnettir.
Evet.
Yani gelip burada zaten biz dokuz yüz lira fiyat çektiğimiz zaman illaki dokuz yüze alın demiyoruz.
Evet. Evet.
Hani biz de istiyoruz ki biz de burada müşteri kazanak yani.
Ha çünkü e, durumu düşük olanlar da var.
Tabii abi.
Ekonomik kriz var.
Gelsinler, görsünler.
Ve
Beğenmedilerse zaten e, yerimiz buradadır, bellidir.
mesela burada bana uygun bir hayvan çıkar.
Uygun bir hayvan şu an bak abi bak.
Mesela bana bir yedi yüzlük hayvan çıkar.
yedi yüzlük hayvan.
He.
Bak abi, al burada yedi yüzlük hayvan. Bir dakika, al burada. Bak yedi yüzlük hayvan.
He. E maşallah. Bu mu?
Aynen.
Abi bu çok büyük ya.
Çok güzeldir, aynen çok güzeldir. Maksat
Arkadaşlar bak siz burada boş konuşuyorsunuz bak. Diyorsunuz ki Diyarbakır piyasası bağlıdır. Arkadaşlar siz bunu yalan söylüyorsunuz bak. Bak bu koskocaman bir hayvanı adam yedi yüze veriyor.
aynen.
Çok güzel bir fiyatı var.
Zaten aynen abi.
Yani, yani burada sizin yaptığınız şey yanlıştır. Evet arkadaşlar bakın burada yüz yirmi üç numaralı bir hayvan var. Bak yüz yirmi beş numaralı bir hayvan var.
Aynen abi.
Bak bunları ben size yakından da göstereyim.
Gel abi yakından göster. Gel bu taraftan gel abi.
Bunlar satılmış hayvanlar bak. Bunlar bak burada bir tane var. Bunlar satılmış arkadaşlar. Kurban bayramına az kaldı. Bugün pazar. Yani ne yapacaksınız? Erkenden davranın. Alacağınız hayvanları alın. Bak arkadaşımız koskocaman bir hayvana yedi yüz elli dedi yani ya.
Bak şu an yüz yirmi üç numaralı hayvandayız abi.
Evet bak bu satılmış.
Şimdi satışımız iyi olmasaydı bu hayvan şu an yüz yirmi üçte olmazdı.
Tabii.
Çünkü ne sevenlerimiz var yani gelip göre, görün. Eğer siz de bir daha tekrar gelmezseniz o zaman bak şu an yüz yirmi beş bile var yani.
Orada da yüz yirmi beş. Bak bunlar satılmış burada bırakılmış arkadaşlar.
Şu karşıda.
Onlar gelip e, Kurban Bayramı'nda kesilecek hayvanlardır. Bakın burada mesela ben sana bir şey, yüz on altı numara da var.
Aynen o işte herkesin bir numarası var.
Ha buradaki var.
Alan kişinin bir numarasını bırakıyoruz.
Herkes kendi hayvanını bırakmış buraya.
Geldiği zaman numarası, zaten numaramızı arıyorlar. E, kesim yerine o müşteriyi alıyoruz. Tertemiz kesiyoruz, poşetliyoruz, parçalıyoruz.
Kesim yeri de ücretsizdir.
Müşterilerimizi gönderiyoruz. Aynen.
Kesim yeri ücretsiz.
Kesimimiz de ücretsizdir.
Bak, bak size bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
Kesim ücreti de yok.
Burada biz Diyarbakır'da diyoruz ki bizim etimiz lokum gibidir. Ağızda eriyecek.
Aynen.
Böyle güzel beslenecek ki hayvanlar güzel tadı olsun. Yoksa sen diyorsun İstanbul, İstanbul piyasası böyledir. Arkadaş sen bugün İstanbul Diyarbakır'dan aldığın hayvanı İstanbul'a götürüyorsun. Bir de Diyarbakır'a laf atıyorsun.
Ya şimdi Diyarbakır'da zaten çünkü bütün hayvanlar Diyarbakır, Van, Muş, Hakkari, Şırnak taraflarında aynen dağlarda dağlarda büyük oluyorlar.
Yani sen bizim hayvanları götürüyorsun oraya, orada satıyorsun. Bizim hayvanlar laf at. Ama olmaz yani.
Güzelce besliyorlar, getiriyorlar. Biz de alıyoruz tabi. Biz de toplu alıyoruz. iki bin tane, üç bin tane alıyoruz. Şu arka tarafta da yerimiz var abi. Gel bu tarafta da istersen gösterelim.
Onları da, onları da çekeceğiz.
Tamam abi.
Ee, şimdi mesela adamın durumu iyidir.
Evet abi.
Bize bir elli kiloluk hayvan lazım. Bulabilir mi?
elli kilo, elli kilo olmaz da kırk beş kiloluk var.
kırk beş kiloluk.
Aynen.
Hangisi burada var mı?
kırk beş kilo arkadadır.
Diğer, diğer taraf. Tam biz onu o zaman pazartesi videosunda yapacağız.
Tamam abi.
E, o zaman buradaki en ağır e, hayvan bir yirmi beş atar herhalde.
Buradaki en ağır aynen yirmi yedi kilo da var.
yirmi yedi kilo.
Aynen.
Hangisidir?
Şu karşıdaki gördüğün.
O da, o da olabilir.
Aynen o da var. O da yirmi altı yirmi yedi arası.
Onu mesela ne kadar satardın bize?
Onu abi sana e, bir, bir, bin yüze al, bir, bir milyar yüze ayarlarız size.
Bak çok güzel. Bak bu hayvan.
Bir milyar yüz. Bak en iyisi ya bak.
Bakın arkadaşlar.
yirmi altı yirmi yedi kilo bin yüz.
yirmi yedi kilo kaç tane eve yeter? yirmi eve yeter herhalde. on beşe dağıtırlar. on beş eve. Bak yakından gösterelim. Bak bu da büyüktür. Bu satılmış herhalde.
Aynen o da satılmış abi. Bunu zaten sattık.
Evet. Arkadaş işte bu hayvan.
bin iki yüz, bin iki yüz, bin üç yüz fiyatları değişiyor.
Bak bu hayvanı bin yüz diyor. Ben desem ki bin olur mu?
Ya pazarlık payı illaki bir yüz yüz elli milyon bırakıyoruz yani.
bin dokuz yüz elli gider.
Aynen.
Arkadaşlar bu arkadaşın huyu çok güzeldir. Satış konusunda iyidir yani. Mesela çok da inatçı bir arkadaş değil. İnatçı bir arkadaş değil. Hani bazı arkadaşlar olabilir, belki inatçı olabilirler. Tabii pazarlık e, sünnettir. Yani insan kendi pazarlığını yapar.
Aynen.
Önemli olan bir hayvanı aldığımız zaman arkadaşlar tadı da güzel olsun ki yedikleri zaman Müslüman kardeşlerimiz de dua etsinler.
Aynen abi.
Yani dişlerin arasında kalmasın, dişleri <laughs> kırılmasın. O da var ha. Yemin ediyorum et var, bizlerin midesini bulandırıyor ya.
Aynen doğrudur abi. Ya var var. Çevrede satan var zaten. Kart hayvanlar satan var. Bizimki tazedir abi, götür.
Evet.
Ye. Kart olduysa ara bizi. De ki sana hayvanın güzel değildi. Kartı eti pişmedi. Bizde öyle bir şey yok.
Bu yünle, bu hayvanın rengiyle tadı arasında bir bağlantı var mıdır?
Götür domatesden önce pişer. Yok abi. Renkle alakası yok.
He, renk alakası yok.
Aynen. Kırmızı bak kırmızı. Millet şu an belki beyaza bakıyor ama kırmızının eti bak bunlar muş muş e, Ağrı hayvanıdır aynen.
Kuş hayvanı.
Bunların tadı daha güzel olur.
Evet.
En kaliteli et kırmızı olur.
Öyle mi olur? O zaman renkle alakası var.
Aynen. İşte mi- mesela misal beyazla diyorlar ya, mesela renk- renkle alakalı var.
Evet. Millet daha çok beyaz seviyor.
Beyazda yok, beyazda re- tad yok.
Evet.
Kırmızıda var. Bunlar var ya bunlar. Bunlar çok iyi güzel bir tadı.
Bak, bakın orada yüz on dokuz numaralı oyuncumuz. O da satılmış.
Aynen. Aynen yüz on dokuz o da satılmış.
Bak yüz on yedi. Bak satılmış.
yüz on yedi bak şurada oturmuş.
Arkadaş şimdi buranın e, yarısı gitmiş ha. Hani bak Ramazan Kurban Bayramı'na çok az bir süre kaldı arkadaşlar.
Aynen yarısı gitmiş.
Elinizi çabuk tutun. Şu anda pazarlık payı var. Belki hayvanlar azaldığı zaman belki adam o zaman biraz daha sıkıntı da olabilir değil mi?
Ay- Ya güzel hayvanlar da geliyor tabii. Yani şimdiden gelsen alsan boyalasan da iyileri gidiyor yani.
Evet bak numarasını bir daha ver kardeşim.
Numaramız zaten bellidir. sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz altı on beş doksan beş.
Evet bak numarasını tekrardan verdi. Bu numarayı kaydedin.
Arayıp size yerimizi söyleriz abi. Zaten gelirsiniz.
Evet.
Gelin görün. Yani görmek parayla değil yani bizde. Gel gör, inan, ondan sonra zaten devamlı gelirsin.
İnşallah, inşallah bu Kurban Bayramı'nda milletin evine et girer, fakirlerin, fukaraların.
İnşallah abi. Hay-
Hani burada şimdi her normal bir vatandaş bir tane kurban kesebilir ya. Hani o kadar fakir olmasa hani.
Aynen abi. Ya illaki ya kimin kiminin bütçesi yok tabii. Belki kesemez.
Evet.
O fakirlerin elinde olan bir şeydir.
Bu mesela normal bir şimdi bu yetmiş beşte oturanı kesebilir yani bir tane.
Tabii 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 nasıl?
Adam ara parası bir milyar veriyor. Hani gelip de bir hayvan kesemez mi yani?
Tabii abi. Ya şimdi keser abi ya bir milyar üç yüz nedir yani? bir milyar üç yüz.
Hadi bizim bizim burada belki kesemezler, bizim fakirler belki kesemez olabilir. Ee, ama birçok kişi kesebilir cümle kapmasa.
Aynen abi. Ya fakir illaki vardır yani biz de fakirlerimizi unutmayalım. O yüzden millet zaten bu fakirleri unutmamak için kurbanlık kesimine geliyor.
Tabii. A- aynen kurban kurban oluyor Ramazan bayramında zekattır.
Etlerini dağıtmak için. Kurban zaten kurban ne için? Fakirler içindir.
Doğru kardeşim.
Gelin hayrınızı yapın.
Allah kabul etsin inşallah.
İnşallah abi.
Evet o zaman biz bu videoyu kapatalım. Bu e, pazar günkü atacağız. Bugün pazardır.
Aynen abi.
Yarın da biz e, pazartesi için de güzel bir büyükbaş hayvanlardan da biz çekeriz. Tamam kardeşim.
Aynen abi.
Eyvallah, Allah razı olsun.